Sendikal örgütlenme hakkı gasp ediliyor. Üniversitelerde keyfi görevlendirmeler ve mobbing sendika üyelerine isyan ettiriyor. Eğitim İş İzmir'de Demokrasi Üniversitesi'nde yaşanan haksızlıklara ses yükseltti.
İnadına sendika!
Üniversitelerde liyakatsiz düzen devam ediyor. Keyfi görevlendirmeler ve mobbing isyan ettiriyor.
Yaşasın hukukun üstünlüğü!
Eğitim İş Sendikası İzmir'de sendikal örgütlenmeye karşı olan rektöre ses yükseltti. Genel Başkan Kadem Özbay, Demokrasi Üniversitesi önünde açıklama yaptı.
Rektör Bedriye Tunçsiper ve Genel Sekreter Dilek Karaman sendikamız üyelerinin bulunduğu iş yerlerinde bürolara da girerek üyelerimizi istifaya zorlamıştır. Korku ve baskı ortamı yaratmaya çalışmıştır. Üyelerimizden istifaya zorladıkları olmuş, açıkça suç işlemiştir.
Keyfi gerekçelerle görevlendirmelere karşı Eğitim İş dava açtı ancak rektör yargı kararlarını da dinlemedi. Hedefine aldığı sendika temsilcisini başka bir yerde görevlendirdi.
Üniversitenin adı demokrasi olmasına rağmen üniversitenin demokrasiyle hiçbir şekilde uzaktan yakından alakası yoktur. Üniversite benim diyen rektör üniversitenin sahibi olduğunu düşünmekte ve üniversiteyi kendi şirketi gibi kullanmaktadır.
Özbay, rektör hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını da açıkladı.
İzmir Cumhuriyet Başsavcılığını ve Yükseköğretim Kurulu'nu bu hukuk tanımaz rektöre karşı yaptırımları uygulamak üzere görev